Evet arkadaşlar, bugün Tuğra ve Selim'le PvP yapacağız. Yani Cr760T ile ve 74 Pro G ve 74 Pro GYK ile PvP yapacağız.
Evet.
Şu an gördüğünüz ekran Tuğra'nın ekranı. Tuğra'nın ekranından izleyeceğiz. Ben SMP sunucusunda yapacağız. Ben SMP sunucumuza şu anda giremiyorum. O yüzden böyle izleyeceğiz.
O.
Şimdi yerlerinizi alın abi. Ya Tuğra, lütfen hadi video çekeceğiz bak.
Dream taktiğini uyguluyordum.
Oğlum Dream öyle bir taktik mi yapıyor?
Kaçmak için her blok kırışlarında blok koyuyordu.
Hissettim bu videoya acayip var.
Ama kendisini kapamıyor. O oğlum, Yaman'ın sesi geldi. Aradan Yaman da katılacak arkadaşlar. Yani garipleşmenize gerek yok. Hadi abi, alın yerlerinizi artık ya. Biz burada sizin...
Tamam, ben aldım.
Hadi Boyne. Mızmızlık etmeyin hadi.
Oğlum ben yer hazırlamıştım VS için, neyse.
Hayır abi.
Ha tamam o zaman.
Hayır oğlum, bütün...
Mistik okum.
Oğlum burada olsun.
Ha tamam.
Burada olsun.
Hadi.
Bütün buzlu alan var. Buzlu alandan dışarı çıkmak yok. Ya da bütün SMP var abi.
Tamam.
3, 2, 1 PvP başladı. 3 tur olacak arkadaşlar. Yenene 2 tane posta vereceğiz.
3 olana.
Evet. Yenene kim daha fazla yenerse ona vereceğiz.
Peki dördüncü turda geride düşen adam berabere kalırsa son beşinci turda mı olacak?
Hayır abi, 3 tur yapacağız, 3 tur.
Evet.
He, direkt 3 tur, tamam, anlaşıldı.
Evet.
Ama berabere kalırsa kızartmalar.
Evet, uzatmalara gidecek.
Oha, nereden vurdun lan sen?
Oğlum oğlum ucunda oğlum senin karakter
Oğlum. Oo, Tuğra'nın canı çok az.
oğlum senin entity kareköküne bir şekilde vurdum işte.
Tuğra'nın canı 3.
Sorgulama.
Oğlum büyük ihtimalle Selim hitboxları açtı.
Oha oğlum Şike. Şike oğlum ya.
Oğlum hitbox oğlum demek ki senin entity'nin hitbox'u zırhla daha şişmanmış.
Nasıl vuruyorsun sen?
<laughs> Tamamdır. Selim 1, diğer kişi 0. Tuğra şu an büyük ihtimalle klavyeyi kırıyordur. Şu an büyük ihtimalle. Tamamdır, hadi yerleşin. Selim 1-0 önde. Hadi abi yerleşsenize. Boyni ver arıyor.
Tamam.
Tamam. Oğlum, tamam hadi.
<laughs> Tamam.
3, 2, 1 PvP açıldı. Tuğra bayağı bir gaza geldi.
Oğlum bekle, ben canımı fullemedim. Ben canımı fullemedim abi.
Tamam. Oğlum Boyni söylesene.
Bekleyin bir, beni dövebilir misin?
İmha edelim.
Hı.
Oh!
Şimdi sana ışınlanım. Ha şimdi başlayalım.
Tamam. Hadi bakalım. 3.
Ben de dur yenileyim.
Tamam.
Tamam. 11 havuç. Tamam, yarım kalbi dolması gerek Tuğra'nın. Bekliyoruz. Tamamdır. Tam kalp doğdu. 3 2 1 PvP açıldı.
Oğlum hareket etti ya.
Tuğra şu an Selim'in notlarını dojlamaya çalışıp Selim'e vuruyor. Geçen sefer çok sinirlendi Tuğra ve 1-1.
Oha, abartmana gerek yok.
Lan! Lan! Lan!
Ama Tuğra'nın ESC tuşu bozuldu.
Ne oldu?
Tuğra ESC tuşunu çıkarttı klavyenden. Tuğra intihar ediyor.
Oğlum Tuğra totosuyla bakıyor.
Hah.
Evet arkadaşlar, teknik sıkıntımız vardı.
Bekle.
Tuğra'nın bayağı ESC tuşunu çıkartması gerekti. Şimdi sizlerle birlikteyiz. Sorununu hallettik. 3 2 1 deyince PvP başlıyor. Durum 1-1. 3 2 1 PvP açıldı.
Yallah.
<laughs> Blotla blot geldi. Biraz garip bir şey. Yani Minecraft'taki blotla blot geldi yani. Oto blotlama.
Oğlum ben senin taktiğine de.
Ama senin de üstten de alsan hiçbir şey yapamayacak. Şu an Tuğra ilginç bir taktik kullanıyor.
Bekle. Onu nasıl bir saniye.
Oğlum TNT ile patlat. TNT'nin var mı?
Aa. Bekle. Çıktı çıktı. Yok çıkmadı. Oğlum bir çıktın mı çıkmadın mı karar ver.
Çıkmadım.
Tamam.
Oğlum bu ne? Oğlum Tuğra'nın altı. Oo! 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 Oğlum biraz yakın dövüşe girseniz. Aynen oğlum biraz yakın.
Sanki dövüş salonundayız.
Oğlum zaten Yaman dövüş salonu.
Oğlum.
Evet, PvP atıyorsunuz biliyor.
Evet. Oğlum Selim bayağı şey oldu bu arada. O Tuğra'nın canı ve Tuğra 2-1 öne
Sakin olun.
Yarım kalbim gitti, farkında mısın Selim?
geçiyor.
Ne?
Yarım kalbim gitti.
Hı?
Bir dakika, ESC tuşumu tekrar takacağım.
Hayır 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 hayır.
Tam takmayacağım.
Artık duymak.
Takma abi. <laughs> Ama.
Videodan sonra takacağım.
Evet, videodan sonra tamam. Hadi yerleşin. Boyne Türkiye ışından.
Evet arkadaşlar, bugün
Ne oldu lan?
Evet arkadaşlar bugün E dedi Yaman.
<laughs>
<laughs> Oğlum Yaman vallahi bir YouTube'dan kendinize o kadar iyisin ki abi. Tamam. Yeni turla başlıyoruz. 3.
Ne? Ne anlamadım abi.
merak etme ünlü olacağız. Ne sandın?
Ünlü olacak.
Yeni turla başlıyoruz hadi.
Yaman ünlü olacakmış.
Bu dördüncü mü? Bu dördüncü mü?
Hayır. 2 aman 2-1 Tuğra mı öndeydi? Evet 2-1 Tuğra
Aynen.
Evet ben öndeyim.
önde. Hadi yerleşin. 3 2 1 PvP açıldı.
Tunay acayip ciddiyiz.
Bayağı ciddiyim.
Bayağı geçtim adamı.
Çünkü Selim yakın dövüşe girmeyip yerine bir mantıksızlık yapıp okula vuruyor. Ve Tuğra da dojlayıp Selim'e vuruyor.
Oğlum bu arada hiç mantıksızlık dedin ya.
Ama Tuğra da
Alakası yok abicim. Benim taktiklerim.
birazdan öleceğim. Artık Tuğra'yı tutuyorum. Tuğra'yı tutuyorum. Boynu bunu dedikten sonra aynen.
Oğlum koşamıyorum ki.
Neden?
Ben de bilmiyorum.
Tamam sayılmaz o zaman.
Ya sayılmasın sayılmasın. Yeni tur yapalım. Oğlum Boynu CTRL'ye basamıyor mu?
Oğlum. Hayır oğlum CTRL'ye basıyorum koşuyorum yine de olmuyor.
Aç kapat.
Oğlum ne saçmalık. Bu arada ben birazdan kapatıyorum.
Tamam abi. Boynu son bir tur at.
Berabere kalırsak ikimiz de mi bir poska?
Evet ikiniz de.
Hayır.
Evet ikiniz de bir posta alın abi. Çünkü benim de işlerim var. Hadi bakalım. 3, 2, 1 başladı.
Oğlum bekle okum bitti oğlum sayılmaz bir şey oldu. Oğlum okum bitmiş.
Pantolonla zırh giy.
Boynu hayvanlaştı arkadaşlar.
Oğlum unuttum ya. Bari sadece göğüslük olsun.
Tamam. İstediğini giy.
Tamam hadi. Son tur.
Hazırım.
Son tura başlıyoruz. 3, 2, 1. PvP açıldı. Çok saçma değil.
Bruh. Gel lan buraya kaçmayın.
Oğlum biz taktik oluşturuyoruz.
Ama bu arada beleş tekne var bu arada benim. Burada 360 spin attım. Bu arada abi bu bütün şeyleri temizleyeceğiniz bu arada blokları.
O bendeki.
Patlattığınız yerleri de temizleyeceğiniz.
Pardon da bir tek Tuğra patlattı.
İşte Tuğra temiz.
Yo sen de patlattın.
Tamam işte.
Ne?
<laughs> Kendi patlattığınız yerleri.
Gidip sen şeyi patlattın lan. Yanımda hatta. Değil mi?
Oğlum sanki senin beynini patlatacağım da.
Ben bilmiyorum.
Bu cümle de yanlış oldu.
Ben de sanki senin aklını patlattım.
Oğlum ok atacağını biliyorum.
Oh.
Oh, o kombosu yedi Tuğra.
Lan nasıl vuramıyorum ben?
Oğlum bilmiyorum ben de.
Artından kaçıyordur.
Sorgulama. Sorgulama.
Oğlum bu oyunu cheat modu mu yükledi acaba?
Ne alaka oğlum?
Oğlum çok komik olmaz mıydı ama?
Bu arada kaybettin GG.
Hadi biraz salıyorum. Lan.
Oğlum adam
<laughs> Oğlum pardon da bana hiçbir şey girdirmiyorsun oğlum.
Tamamdır arkadaşlar. Evet 3-2 video.